Telefon çalıyor, <behaviour> yeah. Benim telefon çalıyor bir dakika. Yeah. Hey. Benim telefon çalıyor bir dakika. Yeah. <sécurité> Benim telefon çalıyor bir dakika. Benim telefon çalıyor bir dakika. Benim telefon, <Sessizlik> Benim, telefon <çalıyor> <Sessizlik> Benim telefon çalıyor bir dakika. Benim telefon çalıyor bir dakika. Benim telefon çalıyor bir dakika. Benim telefon çalıyor bir dakika.